Sağ olasın.
Evet. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Öncelikle telefonların sesini kapatabilsek sevinirim. Basın toplantısında çalmasın lütfen. Hazır mıyız? Başlayabilir miyiz? Buyurun hocam, genel bir değerlemeyle başlayalım.
Bugün tabii ki maç öncesi kazanma hedeflerimizin olduğunu söylemiştik. Ama tabii ki bu kadar farklı bir galibiyet bizim için çok etkileyici oldu. Ligde tabii ki 8 gol yemiş bugüne kadar bir takıma karşı ve oyun olarak ligin en güçlü takımlarından biri. Avrupa'da da çok önemli işler yaptılar Emre Hoca ile birlikte. Yani ligin en iyi takımlarından birine böyle bir sonuç almak bizi tabii ki çok mutlu etti. Onun yanında maça erken golle başlamamız, ilk yarının sonunda attığımız 2 gol, ikinci yarı çok daha rahat oynamamızı sağladı. Maçın başından sonuna kadar öndeki baskımızı devam ettirdik ve oyun olarak istediğimiz oyunu hem skor olarak bu sefer sahaya yansıttık hem de oyun olarak sahaya yansıttık. O yüzden çok tabii ki sevinçliyim. Taraftarımız bize her zaman destek veriyor. Her maçımıza geliyor. Hafta içi kupa maçında destek verdiler. Yine bugün burada bize destek verdiler. Bu takıma hep güvenmelerini, yeni bir takım olduğumuzu, bir alışma sürecinde olduğumuzu söylüyorduk. İnşallah bundan sonraki dönem Dünya Kupası sonrası tekrar aynı güç, aynı istek, aynı oyuncuların performansı olarak aynı şeyi yakaladığı bir ortamla geri döneriz. Ben oyuncularımı tebrik etmek istiyorum. Başakşehir takımına da başarılar dilemek istiyorum. Benim için çok özel bir camia. Tabii ki burada çok güzel anılar yaşadım. Bu odada çok güzel basın toplantısı oldu. Bir şampiyonluk kutlamıştım. Burada tekrar olmak benim için sevindirici. Maç öncesi de çiçekle bir karşılama yapıldı bana. O yüzden de tekrar Başakşehir Kulübü Başkanı Göksel Gümüşdağ ve bütün Başakşehir ailesine teşekkür etmek istiyorum.
Sezgin Bey, mikrofonu bekleyebilirseniz sevinirim.
Sezgin Gelmez Beyaz Hocam tebrik ediyorum galibiyetten dolayı.
Teşekkür ederim.
Hocam bu galibiyet ve liderin puan kaybetmesi sizin lige bakışınızı nasıl değiştirecek? Nasıl bir etki yapacak? 5 puanlık fark 2 puana indi.
Evet.
Bir de şunu ilave etmek istiyorum hocam yanına. Tarihi bir galibiyet oldu burada 7-0'lık. 7 golü kim attı sayabilir misiniz hocam bir çırpıda? Teşekkür ediyorum.
Evet, şöyle biz hep tabii ki uzun vadeli bakıyoruz. Yani çok kısa vadeli, hadi 3 maç oynadık, 5 maç, 8. 10. hafta, yani puan farkı açılsa da bir şeyin bitmeyeceğini hep söylüyorduk. Oyun olarak iyi durumda olduğumuzu, oyun olarak ileriye gittiğimizi söylüyorduk. Bugün tabii ki maç öncesi Fenerbahçe'nin 3 puan kaybetmesi bizim için tabii ki ayrı bir motivasyon oldu. Onun yanında tabii ki Ligde de ikinci sırada bitirmek, bu periyodu ikinci sırada bitirmek ve puan farkı olarak yaklaşmak bizim için hedefti. Bugün bunu yakaladık ama demin de söyledim, lig çok uzun bir maraton. Zorlu bir fikstür geçtik. Bunu da işin içine koymak gerekiyor. Çok zorlu bir fikstürü geçtik ama yine zorlu maçlar devam edecek. Ne kadar bundan sonraki dönemde iç saha maçlarımız daha çok olsa da yine de her maç zor. Bunu lig içerisinde görüyoruz. Bugüne gelirsek tabii ki Kerem'in 3 golü, Icardi'nin golü, Mertens'in golü, Abdülkerim'in golü, 6, 7.'yi.
Yusuf kendi.
Evet, bir tane kendi kalesine atılan gol var. Hepsini hatırlıyorum tabii ki.
Evet, Yalımcan Bey buyurun.
Yalımcan Sarpyel, Türkiye Gazetesi. Hocam tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Şu ana kadar geldiğiniz noktaya bir değerlendirme yaparsak çok önemli oyuncular var kadronuzda ve performansa göre forma vermeye çalışıyorsunuz. Seferovic'in kadroya giremediği, yerli kuralına rağmen hem Kerem'in hem Yunus'un aynı anda oynamadığı maçlar oldu. Bugün de Yunus kadroda yoktu ve sözleşme uzatılmayacağı, hatta gözden düştüğü gibi haberler de çıkıyor. Nasıl bir kararınız olacak Yunus'la ilgili hocam bundan sonrası için?
Evet. Yani benim için en önemli şey içeride bir yarış olması, kim hak ediyorsa onun oynaması. Bazen tabii ki tercihleriniz oluyor. Bu tercihler doğru veya yanlış oluyor ama hak edene formayı vermek istiyorum. Yani Emre bunun için en ideal örnek belki de. Emre takımla çok az yer aldı. Antrenman maçlarında bile yer almadı. Hazırlık maçlarında yer almadı. Kupada oynamadı ama bir anda forma ona geldi ve oynadı. 3 maç o devam etti. Yani herkes için bu geçerli. Her oyuncu performansını arttırmak zorunda. Burada tabii ki Galatasaray takımının oyuncusunuz. En iyisini, en fazlasını yapmak zorundasınız. Çok çalışmak zorundasınız. Yunus da bizim, yani bunu maç öncesi de söyledim, çok güvendiğimiz, beğendiğimiz ve ileriye dönük çok iyi işler yapacağını düşündüğümüz oyunculardan biri. Ve Yunus'a milli takım arasının da iyi geleceğini ve milli takım arasından sonra yine Yunus'un bu takım için önemli biri olduğunu tekrar ortaya çıkartmamız gerekiyor. Bunu tabii ki tek başımıza yapmayacağız. Yunus'la beraber yapacağız. Ve Yunus'a güveniyoruz. Yunus Galatasaray altyapısından yetişmiş bir oyuncu ve ben Yunus'a olan inancım yine %100 tam. Yunus'la ilgili farklı bir düşüncemiz yok. Elimizdeki kadroya da güveniyoruz. Onlarla devam etmek istiyoruz.
Güzel. Öncelikle tebrikler hocam.
Teşekkürler.
Tabii Galatasaray sezon başından beri zorlu maçlara çıktı ama biraz da beklenmedik maçlarda sanki puan kaybetti. Tam tersi daha zorlu geçecek haftalarda da puan çıkardı veya galibiyet aldı ki bugünkü sonuç da aynı şekilde. Şimdi 1,5 aylık bir boşluk var. Genelde böyle takımlar iyi giderken böyle boşlukları hocalar çok sevmez.
Evet.
Ama bu 1,5 aylık süreyi nasıl değerlendirecek Galatasaray ve Dönüşte neler bekliyorsunuz?
Evet.
Çünkü sezon başından beri ivmelenerek yukarıya doğru giden bir grafik var.
Birincisi tabii ki bu arayı istemezdim ama farklı bir şey yaşayacağız. Bir kere Dünya Kupası arası ilk defa olan bir şey, Kasım'da olan bir şey. Onun yanında en çok Dünya Kupası'na oyuncu veren takımımız Türkiye'de. 5 tane oyuncumuz Dünya Kupası'na gidecek. Onun yanında milli takımlar yine bir haftalık bu önümüzdeki hafta programı olacak takımlar var. Yani Türkiye, Kerem'in A milli takıma gidişi, Ümit milli takıma gidecek oyuncularımız var. Biraz değişik olacak tabii ki. Yani ama onlar döndükten sonra şimdi Dünya Kupası'ndaki oyuncuların da ne zaman döneceğini çok bilmiyoruz. Burada ve dinlenmeyecekler. Tekrar sezona devam edecekler. Uzun vadede Dünya Kupası'na giden oyuncularla ilgili özellikle doğru program yapmamız gerekecek. Yani onların tekrar bir turnuva yaşaması, tekrar bir üzerlerine bir yük binmesi, kim ne kadar oynayacak bunu bilmiyoruz ama mental olarak da tabii ki bir yarışın içerisine girecekler. Bu 5 oyuncumuzu geldikten sonra doğru bir şekilde tekrar takıma adapte etmemiz gerekecek. Onun yanında dediğim gibi belki de hazırlık dönemi bazı oyuncular için fırsat olacak. Tekrardan kendi üst seviye oyunlarını bulması için bazı oyuncular için de hazırlık kampı faydalı olacak. Bunun yanında önemli maçlar yapacağız hem İstanbul'da hem de hazırlık kampında. O yüzden en iyi şekilde değerlendireceğiz. Yani yükselen bir grafiğimiz vardı. Aslında herkesin en üst seviyeyi bulduğu bir grafiğimiz vardı. Burada bir ara verdik ama aynısını tekrar yakalayacağız inşallah.
Son soru, buyurun lütfen.
Orhun Alicikoğlu, Futbol Arena. Hocam tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Son 2 haftaya kadar baktığımızda aldığınız galibiyetlerde genelde bireysel performanslar ön plana çıkıyordu. Ama ligin iddialı takımlarından, önemli takımlarından Beşiktaş ve Başakşehir'e karşı sadece bireysel oyuncuların değil, takım uyumunun da çok çok etkili olduğunu gördük. Bu oyun gücünü nasıl arttırdınız bu süreçte? Taktiksel disiplini nasıl sağladınız ve Dünya Kupası arasında eksik gördüğünüz yerler neresi? Bu noktada bu eksiklikleri nasıl kapatmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi yani sezon başından beri aslında takım olarak iyi oynadığımız oyunlar vardı. Yani hep onu söylüyorum, işte Trabzon deplasmanı aslında kazanmamız gereken bir karşılaşmaydı. Adana Demirspor deplasmanı baktığımızda oyun olarak yani gol kaçıran, daha çok gol kaçıran takımdık. Kötü oynadığımız bir iki tane maç vardı. Yani Kayseri deplasmanını sayabilirim. Belki içerideki Giresun maçı. Ama diğer maçlarda yine üstün olan taraf hep Galatasaray'dı. Bunun yanında tabii ki Alanya maçı aslında bizim için dönüm noktasıydı. Oynadığımız oyun çok erken 2-0'ı bulmamız belki 6-0, 7-0'a gidebilecek bir maçı bir hakem hatasıyla devamında bu oyunu getiremedik. Yani Yanlış anlaşılmasın, yine işte hakemden dolayı işte 2-2 berabere kaldık demiyorum. İyi giden bir oyunu hakemin hatasıyla bozuldu. Devamı tabii ki bizim oyuncuların, herkesin sorunu. Ama Alanya maçından başlayan oyun bunun devamında bu hafta son 3 haftada hem Karagümrük maçı hem Beşiktaş maçı hem Başakşehir maçı bu 3 haftada en tepeye çıktı. Ve dediğim gibi keşke ara olmasaydı, böyle devam etseydik ama aradan sonra da aynı şekilde devam etmeye çalışacağız. Yani ara bize nasıl yarayacak? Dediğim gibi yani performans olarak belki fiziksel, psikolojik olarak düşük oyuncularımızı daha yukarıya çekmemiz gerekecek. Hazırlık maçları oynamayan oyuncular için faydalı olacak. Tabii ki milli takımdan dolayı 5 tane oyuncu eksik olacak. Onların yerine oynayacak oyuncular, şans vereceğimiz oyuncular hazırlık karşılaşmalarında belki tekrardan o formaya aday olmayı ortaya çıkartacaklar. Çalışmamız bu yönde olacak. Bir de tabii ki fiziksel olarak yine aynı tempoyu yakalayacağız.
Basın toplantımız sona ermiştir. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Hazır mıyız?
Hocam maçla ilgili görüşlerinizi alabiliriz.
İyi akşamlar. Bizim için gerçekten çok acı verici, kötü bir gece. Takım adına hem kendi adıma çok üzgün olduğumu söylemek istiyorum. Bizim için çok acı bir ders oldu. Çok büyük bir ders oldu. Hepimize seviyemizi, gelebileceğimiz seviyeyi de gösterdi bu arkadaşlar bize sezon başından beri ama bugün itibariyle oyuna bağlı kalmayıp, organizasyona bağlı kalmadığımızda hepimize de bence seviyemizi gösteren bir maç oldu. Galatasaray'ı, Okan Hoca'yı tebrik ediyorum.
Soru var mı arkadaşlar? Buyurun. Tamam, mikrofon.
Buraya bir tane böyle bir ayak gibi bir şey yapsanız iki tarafa da.
Orhun Alicikoğlu, Futbol Arena. Hocam geçmiş olsun öncelikle. Evet. Ligin en az gol yiyen takımı olmanıza rağmen son iki haftada totalde 10 gol yediniz hocam. Bu durumda yani işlerin iyi gitmemesini nasıl açıklarsınız? Mental bir çöküş mü söz konusu savunma anlamında? Fiziksel yorgunluk mu var? Yoksa oyuncularınızın taktiksel bağlılığıyla alakalı bir problem mi yaşıyorsunuz? Ve özellikle yani takım savunmasında isimler noktasında bir radikal bir karar almayı düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Rica ederim. 25. maçımızı oynadık biz. Sayılar baktığınızda bugün çok ekstra bir maç oldu. Çok değişik bir maç oldu. Yani biz yani bizim dışımızda da bu ülkede herkes böyle bir skor hayal etmiyordu herhalde diye düşünüyorum.
Ama çok ciddi büyük bireysel hatalar var yediğimiz gollerde. Çok büyük bireysel hatalar var. Bunun sorumluluğunu da ben alıyorum. Yani oyuncu üzerinde değerlendirmeye de gerek yok bunu. Oyuncu tercihlerini de ben yapıyorum. Oyuncuları da bir oyun üstüne inşa ettiğim felsefemi de anlatmaya çalışıyorum. Bize de başarı getirdi aslında bu oyun. Ama içinde bazen böyle oyuncu performanslarının dalgalanmasıyla beraber yaşayacağımız sıkıntıları da hissediyordum. Aslında sezonun belli bölümlerinde bazen oyundan memnun olmadığımı da dile getirmiştim. Hatay maçı için yediğimiz goller başka bir senaryonun golleriydi. Bugün yediğimiz goller bence çok acı bir hikayenin gerçeğiydi. Oyuncularımıza, bizlere, hepimiz seviyemizi gösteren bir maç oldu bence. Seviyemiz derken yanlış anlaşılmasın, seviyemizde neler yapabileceğimizi gösterdik aslında herkese ama en ufacık bir boşlamada böylesine yüksek kalitede oyuncuları olan takımlara karşı nasıl durumlara düşebileceğimizi de hep beraber yaşamış olduk. Böyle düşünüyorum yani bu oyun üzerinde değerlendirmesi gereken ve sorumluluğu benim almam gereken bir skor ve durumdur yani.
Başka soru var mı arkadaşlar? Hilmi Bey.
Teşekkür ederim.
Seviyemizi belli etti dediniz. Biraz da Başakşehir'in hedeflerini de biliyoruz. Avrupa'da da devam ediyor, ligde de devam ediyor şu an. Yani mağlubiyete rağmen hala ligde iddialı durumda. Peki bu seviyeyi yükseltmek adına devre arasında biraz daha farklı bir kadro yapılanması ya da büyük bir kadro yapılanması bekleyebilir miyiz?
Yani çok radikal değişiklikler yapabilecek ekonomik gücümüz de yok. Ama oyun anlamında ve oyuncu anlamında bazı değişiklikler mutlaka zaman zaman da yaptım. 25 maç içinde elimden geldiğince oyuncularıma da adil olmaya çalıştım. Ama söyleyebileceklerim burada çok büyük değişiklikler olacağını düşünmüyorum. Sadece birkaç tane daha oyuncu devre arasında içeriye dahil etme durumumuz olabilir. Bununla alakalı da önümüzde daha 50 günlük ara var. Sonrasında bir süreç var. O süreçten sonra karar vereceğiz ama zaten içeriye dahil etmek istediğimiz birkaç mevkiyle alakalı düşüncemiz vardı. Yani çok ciddi radikal bir değişiklik olmayacak. Bizi buraya getiren bu oyuncular, bizi buraya getiren bu oyun. Bundan vazgeçmeden devam edeceğiz ama çok bizim adımıza acı bir gece oldu yani.
Başka soru var mı arkadaşlar? İyi akşamlar.